Sağ ol Neşe. Gerisini ben kendim hallederim. Hadi geç kalma, git sen. Olur mu hiç öyle şey? Arkadaş arkadaşı yarı yolda bırakır mı hiç? Yarı yolda bırakmak değil ki. Artık yavaş yavaş benim de bazı şeylere alışmam lazım artık. Hadi git sen. E, iyi madem. Sen kazandın. Ama bak sakın yürüyen falan deme, tamam mı?
Sedef. Sedef. Neden gelmedin sen? İki saattir bekliyorum ben seni Kavaktepe'de.
Babam bana ceza verdi. Geçen hafta senden Kavaklıtepe'ye geldiydim ya.
Hı.
Tarlada su motorunu açık unutmuşum. Her yer göl olmuş. Biz ilçeye pazara gideceğiz dedi. Sen bizi burada bekle dedi. Biz gelene kadar bütün tarlanın çapası bitecek dedi bana.
Bak sen şu yamuk kafanın yaptığına. Böyle bir güzelliğe kıyılır mı hiç? Ve sen bakayım bana şu çapayı.
Ne yapacaksın sen çapayı?
Ve sen.
İsmail dur, ne yapıyorsun sen? Dursana.
Madem burası çapalanacak, çapalarız biz de.
İsmail bu benim işim emme. Sen yorulacaksın şimdi boşu boşuna.
Bu çapanın bir yüzü sensin, bir yüzü ben. Madem biz senden bir hayat paylaşacağız, o zaman cezasını da paylaşırız.
Paylaştık İsmail. Bir hayatı paylaşamadık emme. Cezasını ikimiz de paylaştık.
Oo abla. Bakıyorum çapa işlerine heves ediyorsun herhalde.
Herhalde kızım, ben bu halde bile duman attırırım ben o tarlanın.
<laughs> Ben de seni çağırmaya geliyordum. Annemle babam bizimle bir şey konuşacakmış. Söyleyecekleri şeyler varmış.
Ne diyeceklermiş ki bize?
Bilmiyorum ki. Ben de bir şey demediler.